Ramazan ayı, orucun dereceleri, açlığın manası, Kadir Gecesi ve daha fazlası bu kitapta. Ruhu Allah'a yükselten oruç. Cemalnur Sargut sizin için derledi.
Yine hadislerimize devam ediyoruz hocam. Ee, çok e, sevdiğim bir hadis. Ben diyor e, hadisi kutsi'de uğrumda gönülleri kırık olanların yanındayım buyuruyor Allah-u Teala.
Ama uğrumda.
Uğrumda. Ha, çok güzel.
Yani ne kadar Yani nezdimde, yani benim için gönlü kırık olanların yanındayım.
Nasıl anlıyorsun?
E, gönlünü e, mesela iki şekilde insan gözyaşı çöker. Bir menfaati için, benliği için. Bir de hakikaten Allah için mücadele ederken kırıldığı için. O halde nefsi için mücadele edenin çok makbul değil de Allah için mücadele edenin kalbi kırılınca orada Allah tecelli ettiği için direkt Allah'ın kalbini kırmış gibi oluyoruz. O bakımdan onların yanında Allah tam tecelli ediyor. Ben de böyle bir zamanda, yani sen Allah için mücadele ederken fitne, aşağılanma, küçük görülme gibi hadiselere uğradığın zaman test ettim ve denedim, duaların kabul oluyor.
Hı hı.
Yani kalbi kırıkken yapılan dualar kabul oluyor.
E bir de kırılma diyorlar ama hocam.
Kırılmıyorsun. Şöyle diyorsun, bu kalbimi kırdı Allah'ım.
Hı.
Ama ben ona düşman olmadım. O kırılmamak.
Hı hı.
Yani kalbin kırılır ama düşman olmayacaksın. İçinden kötü his beslemeyeceksin.
Tamam.
Ona kırılmamak denir. İşte şimdi sen sözün var. Senin yanındayım ve dualarımı kabul ederim diyorsun. Hakikaten ediyor. Bu sefer senin kalbini kırana öyle müteşekkir oluyorsun ki gece gündüz sen ona dua etmeye başlıyorsun. Zaten hadis-i şerifte kırk gün sana kötü laf edeni hakkında iyi düşün, o sana dost olur diyor. Denedim, o da oluyor. İşte yani şunlar, o zaten benim denemem kim oluyor? E, lüzum yok peygamber diyorsa doğrudur. Fakat oluyor yani vücudumuzda, onda da test ediyoruz. Dolayısıyla ama devamlı hakkında iyi şey düşüneceksin. Sadece ağzımızla söylemek değil, kalbimizle de onun hakkında iyi şeyler düşüneceğiz. İşte bunu yapabildiğin zaman herkesin seni temizlemek için günaha girdiğini düşünüyorsun. Ve insanlara müteşekkir oluyorsun. Mesele orada.
Bu hadisi ben ilk duyduğum zamanlar meşgul annemle sizden duymuştum sanıyorum. Cema, celalimden yanan kalpte cemalim hiç nihan olmaz diye.
Cemalim. Evet, doğru.
Onu çok anlatırdınız.
Yani evet, celal ve sıkıntıyla kalp yanarsa orada Allah'ın aşkı ve nuru daim olur. Mevlana da şöyle diyor, ben çok aşığım bu sözüne, her sözü olduğu gibi. Her sıkıntı ve beladan sonra o kalbe Allah tecelli ve tesellisiyle gelir.
Hı.
Yeter ki kalbi evde bulsun diyor.
Evet.
Yani hadi sebeplere, evet, sebeplere takıldıysa o yaptı bu yaptı gibi Allah yaptı diyemiyorsa o zaman problem oluyor.
Gidenin arkasından gitmiş olmasın yani. Hı. Öyle bir sabah geldim, anlattım kendi dertlerimi bir beş dakika kadar. Ondan sonra da ekledim. Dedim ki işte dedim Allah buruk kalpli olanları işte böyle severmiş, yanında olurmuş dedim. E siz dinlediniz beni. Çıkarken de Şükür annem dedi ki yesinler senin buruk kalbini.
<laughs>
<laughs> O zaman ben anladım ki yani her insan kendisini böyle işte ben çektim, Allah'ım da beni seviyor, işte benim çok derdim olmuştu, o da beni çok sevmişti falan gibi. Yani bu hikayelerin hepsi bu seni buraya getirmek içindir.
Evet, kesinlikle doğru canım.
Hmm. Ötekileri aldırmamak lazım.
Kesinlikle. Evet, hiç, hiç.
Ve arkasında koşmamak lazım.
Evet.
Ee, kıyamet günü ben şu üç kimsenin hasmıyım, düşmanıyım diye e, bir hadis-i şerif. Kendisine ihsan ettiğim halde zulmedenin, hür bir kimseyi satıp parasını yiyenin, köle diye. Bir kimseyi işçi tutup kendisinden tas tamam faydalandıktan sonra hak ettiği ücretini ödemeyenin.
Ay Allah korusun.
Yani bunlar bu dünyada da öbür dünyada da yeri yok gibi görünüyor hocam.
Evet.
Hı.
Evet, çünkü kul hakkı yiyorsun, şirk yapıyorsun. E bu ikisinde katiyetle öbür alemde kabul yok diyor. Gene kul hakkı yemenin birazcık hani özür dilemek, hakkını ödemek gibi telafi imkanı var. Ama Allah'ın üstüne bir sevgi çıkarırsak o sevgiden kazık yiyeceğimiz muhakkaktır.
Hı.
Cehennem de orada olur.
Evet.
Yani aslında cehennemi Allah içimize doğurtmaz. Cehennemi kendi içimizde yakan biziz. Bunu peygamberin bir hadisiyle de teyit ederiz. Herkes kendi cehenneminin odununu kendi taşır diyor. Dolayısıyla hadiselere sebebiyet veren biziz. Nefsimiz hakim olursa o nefsin hakimiyeti bizi üzecektir. Çünkü biz nefis adamı değiliz.
Hı.
Cemal adamıyız. Cemal adamıysak kızgınlık, celali tecelliler bizi rahatsız eder. Bu bakış açısından her insanın kendi özüne aykırı hareket etmesine onun cehennemi denir.
Hı.
Fetvayı kalbinden al diye Hazreti Peygamber'in bir buyruğu var ama herkes için geçerli mi bu?
Evet. Hayır hayır, herkes için geçerli değil. Şimdi bu kalp denen et parçası bir et parçasıdır. Hem diye bir yüzü vardır. Her nereye dönse kalp oraya aşık olur. Ahmet'e, Mehmet'e, çocuğuna, çoluğuna, kime dönerse, hatta mürşidinin şekline bile dönerse hepsi puttur.
Hı hı. Evet.
Ama ne zaman ki hem hakikati Muhammediye döner, onun her bir tecellisini hisseder, algılar, o zaman kalpte nur ilahi hasıl olur. Bunu da mürşit yapar. Anahtarı verir, kalbi açar, kalbin içini nurla doldurur. Kalp nurla dolunca kalp gözü açılır. Akıl gözü artık bir işe yaramaz, kalp gözü açılır. Buna biz basiret gözü diyoruz. Kalp gözü açıldığı zaman insan artık gördüğünden emin olur. Kalp gözüyle görülen şeyden emin olur. Akıl gözüyle gözüken şey belli mesafenin ötesini görmediği için o şaşırtıcıdır. Ama kalp gözünden emin olur o bakış açısından.
Şu an şimdi kalp gözü deyince de bir zamanlar vardı televizyonda adamın şurasında üçüncü göz çıkmış filan diye böyle. İnsanlar arıyorlar onu. Kalp gözü nasıl bir şeydir yani?
Kalp gözü şöyle bir şeydir.
Bir şey mi göreceğiz gerçekten?
Mevlana diyor ki sen hangi gün doğdun diyor. Ne zaman? Şu tarihte doğdum diyorsun.
Hı hı.
Ee, diyor ki e, gör, emin misin diyor. Çok eminim. Biliyorum diyor. Çünkü yüz kere söylenmiş, doğum günlerin kutlanmış, bilmem ne yapılmış, biliyorsun. Gördün mü diyor. Vallahi bu gözle görmedim ama çok iyi biliyorum, eminim. O zaman kalp gözüyle görmüşsün diyor. Demek ki fikir değiştirmeyecek kadar ona iman etmişsen ve artık aklın seni kurcalasa da o imandan dönmüyorsa kalp gözünle o hadiseyi görmüşsün demektir.
Evet, evet. Evet.
İşte o kalp gözü keşif gözüdür. Keşif gözü açılınca aklın gözü işe yaramaz hale geçer. Mesele orada.
Şeyi hatırlattı, hatırlattı bana bu anneciğim. Ali Şeriati'nin meşhur bir eserinde şey diyor. Şimdi birisi çıksa ve reddetse, yani bana ispat etse yoktur bu senin inandığın şeylerin hiçbirinin hakikati dese, ben yine de diyor imanımdan dönmem. Basbayağı ispat getirsin.
Evet.
Çünkü ben onu burada buldum diyor Allah'ım peygamberim.
İşte tam söylemek istediğim.
Aramıyorum ki dışarıdan diyor. Hı.
O zaman o kişi kalpten fetva alabilir. Ölmeden önce ölme seviyesine ermiştir. Nefsi yoktur. O kalpten fetva alır.
Evet. Kırık gönüller. Her kim benim veli bir kuluma düşmanlık ederse bana karşı harp ilan etmiş demektir.
Oo, oo. Evet.
Celalleniyor hadisler hocam.
Evet. Evet. Ama bu celallenilmeyecek gibi değil. Allah'ın ilk defa kuvvetli celalini görüyoruz.
Hı hı. Hı.
Çünkü veli kul demek benim halimi giyinmiş kul demektir. Halimi giyinmek ne demek? Ahlakımı, Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış. İnsanın en son seviyede ahlakı tecelli eder. Peygamber ona mekarim ahlak diyor. Güzel ahlakın tamamlanışı. Onun başı diyor, e, Yarın korkusunun giderilmesidir diyor. Sonu diyor, her nereye baksan Allah'ın görmektir diyor. Allah'ın seni gördüğünü idrak etmektir diyor. Yani ihsan seviyesinde ahlak tamamlanıyor. Öyleyse bir kulda bu tecelli ettiği zaman Allah o kuluna dokunulmasını istemez. Şöyle bir hikaye var, ben çok seviyorum. Adamın bir tanesi dilenciymiş. Elini açmış, ona buna gitmiş. Kime gittiyse oradan kimi vermiş, kimi vermemiş, Allah razı olsun deyip çıkıyormuş. Onun derdi para almak değil, el açmanın zevkine varmak. Derken kibirli bir adama gitmiş. Kibirli adam da defol git demiş. Adam Allah razı olsun demiş, gitmiş. Fark etmemiş, üç dakika sonra gene aynı kibirli adamın önüne gitmiş. Bu sefer adam sen benimle dalga mı geçiyorsun diye eliyle şöyle bir indirmiş. Adamın yüzü baştan aşağı yarılmış. Adam gene Allah razı olsun demiş ve oradan ayrılmış. Gece rüyasında kibirli adam elinde bir ok, bu bir diyor birinci oğluna. Bu iki diyor ikinci oğluna. Bu üç diyor üçüncü oğluna. O zaman ertesi gün ilk haber geliyor ki birinci oğlu sizlere ölmüş. Hemen anlıyor ve idrak ediyor. Adamı bana bulun, özür dileyeceğim, ayaklarına kapanacağım diyor. Adamı buluyorlar, getiriyorlar. Diyor ki özür dilerim, bari diğer oğullarım kurtulsun. Özür dilerim diyor adam. Birinci de diyor, senin ilk bana azarlayıp kovduğunda ben nefsimle bendim.
Hı hı.
O zaman diyor veli, velayet bende tecelli etmemişti. O zaman sen bana kızdın, o Allah affedebilir diyor. Ama ikincisinde Allah bende tam tecelli etmişti diyor.
Hı.
Sen Allah'a vurdun diyor.
Hı.
Artık benim yapabileceğim bir şey yok diyor. Onun için çok dikkat etmek lazım. Evet canım.
İnşallah hocam dikkatli olalım. Teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için.
Peki. Ben teşekkür ederim.